Çekiyor mu? Çekiyor mu kız? Çekiyor mu?
Hadi ya.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bugün şeyler izledim. Evet. Şimdi bugün kapıda pandayı çekiyoruz. Hadi başlayalım. Geliyorsun da kemençeni yayıyorsun.
Ömer Hatice yakalandıktan sonra telefonu kapatmış.
Son görüştüğü numara ise bu sokaktan birisi. Pilavcı İsmet. Hatice'nin yakalandığını da o söyledi demek.
Evet arkadaşlar, Pinterest videosu özür dilerim. Ben özür dilerim.
İsmet anlat bakalım. Ömer'le ne konuştunuz?
Ömer diye birini tanımıyorum. İsmet, seni bu tezgahın içine sokup pilav diye satarım oğlum. Konuş lan.
Burada gözcülük yapıp Ömer'e haber ödüyordun ha?
Evet, ne olmuş? Salak herif. Suçlu adama yardım edip ortak oluyorsun.
Nerede bunlar? Nereye kaçtılar?
Tamam söyleyeceğim ama beni bırakacaksın.
Sen seç bırakırım. Hadi.
Bu sabah otobüsle Antalya'ya gidecekler. Bir iki saate otobüs kalkıyor.
Oh. Çaresiz insanları kullanacak kadar alçaksınız. Oh! Hem kelepçeliyorsunuz hem de hakaret ediyorsunuz.
Üzerimizde bir şey yok. Kanıtınız yok. Nasıl suçlayacaksınız bizi?
Hiç merak etme. Çok güzel bir dosya hazırladım.
Ya çok uğraştırdınız. Hadi ya, hadi.
Geç, hadi geç.
Beyefendi bu sefer kolay şey. Oğlum çekin. Baba ben gözükmedim değil mi? Bak iyi çek.
Hadi hanımefendi, hadi.
Gel sen de abla.
Dur ya.
Arkadaşlar siz de çizebilirsiniz durdurup durdurup. Aslında kolay çizimler yapıyorum öyle. Çok aman aman zor bir şeyler çizmiyorum.
Devam edin, iyi günler.
Arkadaşlar elma ve soğandaki burayı çizmemi istiyorsanız buna bir iki like yeter. 2 like, bir abone olun lan. 2 like istiyorum oğlum. La 2 abone olun lan. 5 like. Biz de burada bir şey bilmiyor. Arkadaşlar kontostiram bozuldu. Kontostiram.
Başka bir şey var mı?
Yani psikolojim bozuldu. Psikoloji.
Konsantrasyonumuz var.
Ne arkadaşlar?
Konsantrasyon.
İşte neyse. Babam da YouTuber işini iyice çözdü ha, kameramanları. Arkadan konuşuyor falan. İyi iyi. Maşallah. İşte sıfatına ya Allah için. Ayıcık sen. Ama çok tatlı yani. Çok tatlısın.
Aslında zor çizimler çizmem yani. Çizebilirim de. Yani. Mesela bir tane çizim göstereceğim bu çizimi videomdan sonra böyle.
Evet komiserim. Kurşun yarası.
Hele bunun bir şeyini de yapayım. İki tane çizim yapacağım lan. Hadi bakalım. Come on baby.
Dağınık yok. Parmak izi hemen çıkmadı.
Come on baby.
Ceset şişme durumuna göre 10 saatten fazladır sudaymış.
Hemen boyayalım isterseniz. Dur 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 dur.
Kimse bir şey görmemiş.
Bu nerede yayınlanıyor?
Daha iyi gören kamera da bulamadık.
C'de yani Cartoon Network'te.
Yapmayın arkadaşlar ya.
Cartoon Network şeyi de buraya.
Bulun bir şeyler. Oğlum eliniz boş dönmeyelim hadi.
İşte ya yok HD'sini koy.
Sahildeki esnafa bir soralım.
Ya da dur.
Ya onlarla bir konuşalım. Belki bir şeyler gören olmuştur, tamam?
Tamam komiserim.
Niye öldürüyorsun adamı ya? Senin bu asabiyetin bizim başımızı yakacak Adem.
Ben öldürmedim. Kendi öldü.
Oldu canım. Polis sorarsa da ben yaraladım o öldü dersin. Sonunda bize gelecekler. Önce Faruk, oradan da bize. Bütün işleri tehlikeye atmış. Büyük bela aldık başımıza.
Bize kazık atmayacak dedim.
Gösterme.
Öldürmek istemedim ama öldü. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar izliyorsunuz, anlamıyorsunuz ya.
Of Adem of. Temizlediniz mi bari?
Sizin daha size davet ediyorum.
Bulunmayacak bir yere attınız mı?
Çocuklar temizlemiş.
Hayatın güzel yanları var.
Ya sen biraz rahat olsana. Gereksiz geriliyorsun, beni de geriyorsun. Bulamazlar ceset falan, rahat ol.
Keşke olabilsem. Keşke.
Tekin, my friend. We love you so much. Okay. I love you too.
Böyle gidiyor.
Size hızlı gelmez ki. <laughs> Gele gele Ukrayna'nın Arsızları gelmiş.
Bunu çek buna.
Tekin.
Başka yere çekme.
İşimiz uzadı. Bunları gezdirmemiz lazım.
Arkadaşlar iki çizim yapacağım.
Ne gezdirmesi ya? Otelde yemek yedik bitti işte. Versinler bize paramı hadi.
Oh baby girl, oh baby girl, oh baby girl.
Öyle değil ki. Organizatörle konuştum. Birkaç saat İstanbul turu yapacağız Adem parayla.
Deniz, güzelim ben tur rehberi miyim?
What can I oh baby
Ben ne biliyorum da ne anlatacağım ya?
Ya idare edeceğiz işte.
girl.
Zaten Allah'ın Ukrayna üstünden anlıyor. Akşama kadar gezdirelim işte bir yerlere.
Arkadaş.
Bak çok güzel para gelecek biliyorsun. Kaçırmayalım ne olur.
Deniz Hanım, araç hazır.
Maybe. Let's go to see the Bosphorus. Hadi.
Let's go. Hadi gidelim.
Arkayı ben de sardım ya.
Çok iyi.
Kolay gelsin. Sağ olun, iyi günler.
Tamam arkadaşlar iki çizim yapacağız zaten. Bunu boyadım ben. Güzelce bunu boyarım sonra. Şimdi arkadaşlar diğer çizeceğim resmi bulmalıyım. Hadi. Dur dur baba videoyu dur dur. Arkadaşlar şöyle durduralım ve de ben diğer çizeceğimi bulup geliyorum. Başlayalım. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi elma, apple ve soğan, yani elma ve soğanın burger çiziyorum. Burgerden aslında hatırlayanlarınız vardır. Şimdi çizelim. Kafası çok büyük. Deve gibi kafası var maşallah.
Perspektif çalışmamı da istiyorsanız yorumlara yazın. Perspektif kolay ya. Öyle söküşmez.
Hakan, Hulki ile ilgili bir şeyler biliyor musun?
Yani bir nani nani fincanım.
Baba 5 sene önceydi.
Do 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 nani güllük beylik fincanım.
Operasyon hazırlarsın. Bizi öldürmüştü. Örgüte bağlı gibi görünüp çevrilmiştim. Hulki'yi hapisten atıldı.
Ya destek tane tane hamluk şeylik güllük beylik fincanım.
Sonra tam 5 sene sonra geçtiğimiz gün adliyede karşılaştık. Yanında Faruk'la Pelin vardı.
Faruk mu? Teröristlerin yanında ne işi var savcımızın?
Ben de anlayamadım abi.
Hakan, emin misin kardeşim? Örgüt bağlantısı olsa sicil kaydında geçerdi. Yok burada bir şey.
Örgütten yargılandığına eminim abi.
Sinem, kontrol ettin mi?
Mahkeme kayıtlarına göre Hakan komiserim haklı müdürüm. Örgüt soruşturması geçirmiş. Ama sicil kaydı tertemiz görünüyor. Müdürüm bir şey daha var. Savcı Faruk'un talebiyle yurt dışı yasağı kaldırılmış geçen yıl.
Ha.
O gün de adliyede karşılaştık işte.
1, 2, 3, 4, 4 tane eli var.
Baba, bir dolaplar dönüyor. Herif GBT'sini temizletmiş. Yurt dışı yasağını kaldırtmış. Bir savcının yardımı olmadan bunları yapması mümkün değil.
Savcı Faruk bu adamın örgüt şüphelisi olduğunu bile bile bunu yapıyorsa...
O da işin içinde demektir ha? Hakan, Hulki'nin ölümü burada çok önemli bir nokta. Şu işi bir an önce çözmeye bakın, tamam mı?
Bulacağız katili baba.
Bak, eline tövbe estağfurullah.
Ben bir Faruk'u yoklayayım istersen.
Yokla.
Çok sıcak.
Ama terör örgütü bağlantısını bildiğimizi belli etme kendisine.
Yanıyorum. Vallahi. Allah izin vermez annem babam dikkat edeceğimize.
Ölümden bahset, bakalım ne tepki verecek ha?
Bakın.
Tamam baba.
Hadi.
Yani öyle değil mi? Değil mi yani öyle? Küçük öyle değil değil mi? Ama şeylik güllük değil.
Hocam, biz de sizi bekliyorduk.
Otopsi bitti. Rapor hazırlanıyor. Ölüm sebebi kalp krizi. Doğal ölüm mü yani? Görünürde öyle. Ama ölmeden önce dizinden vurulmuş. O acıyla yaşadığı şok kalp krizini tetiklemiş.
Dolaylı yoldan cinayet. Katil öldürmek istememiş ama kalp krizi ölüme neden olmuş. Sonra da denize atmışlar.
Başka önemli bir şey var mı? İşinize yarayacak bunlar. Detayları raporda görürsünüz zaten.
Tamam, sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun size de.
Arkadaşlar şimdi ben de 10 yaşındayım. Öyle mükemmel çizimlerim yok. Şimdi yani bu kadar çizebiliyorum yani.
Bu ziyareti neye borçluyuz?
İsterseniz en iyi çizdiklerimde birer tane göstereyim bir tane yani.
Hulki Coşkun cinayetiyle ilgili konuşmaya geldik. Tabii müsaitseniz.
Şimdi boyayım dur.
Coşkun öldürüldü mü?
Dur dur dur.
Yo, sürpriz oldu galiba.
Bu sabah cesedini bulduk. Araştırınca da en son sizinle konuştuğunu öğrendik.
Başka.
Doğru. Dün buradaydım.
Yumruk beylik fincanım.
Ne konuştuğunuzu öğrenebilir miyiz? Bir savcıdan hesap soramazsınız.
Gidene dur deneyse.
Ne konuştuğumuz sizi ilgilendirmez.
Yağmur şeylik güllük beylik fincanım.
Yurt dışı yasağı daha dün kalkmış. Sizinle görüşmesinden sonra.
Gidene dur deneyse. Şambuk şeylik Beyni fincanının
Bugün de tanırsınız.
Yani?
göyüne düzlemeyiz de
Beni neyle suçluyorsun?
Sadece bilgi almaya çalışıyoruz.
çamuk şeylik günlük beyni fincanının dı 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 çamuk şeylik günlük şey.
Sizde bir şeyler var sanırım. Ondan bu kadar ters konuşuyor. İki soru sordu, kan ter içinde kaldım.
Hadi bir komiser. Nereye varmak istediğini biliyorum. Kimi tehdit ettiğine dikkat et yoksa pişman olursun.
Ben çekmedim de bakın.
Kız nereden çıktı bu yana?
Haklısınız, haklısınız. Olaysız çıkalım. Ben dışarıda bekliyorum.
Ne sanıyor bu kendine? Aşağılamayı çok istiyorsa bir telefonuma bakar.
Faruk, bana söylemek istediğin bir şey olursa telefonumu biliyorsun.
Selin, bana böyle şüpheliymişim gibi bakma.
Arkadaşlar dışarıda ses geliyorsa film izliyoruz.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Film.
Umarım öyledir.
Film izliyoruz ya. Vallahi bak. O G kelimesini söyleyen kimse değil. Yanında biri yok. Yanında biri yok. Yani kameramanım var. Ondan söyledim zaten. Önceki videoyu da izleyebilirsiniz çizim. Şimdi bir tane çizim gösterecek beni. Bunlar geç. Bunlar çok kötü. Bunlar çok kötü. Bunlar kötü kötü. Çok kötü. Aa bu iyi biraz. Dur, bu iyi biraz. %75 orta. Şu %50'lerde. Şu en iyi. Şu en sevdiğim çizimlerimden. En sevdiğim alt çizimim. İsterseniz böyle bir video bunun nasıl çizim söyleyebilirim. Şimdi videomuz bitti. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.
Bize yemek kalmadı.
Muk şey.
Benim canım aşk olsun.